Evet, bugün Gebze Teknik Üniversitesi Teknopark Genel Müdürü Yusuf Çalık'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Şimdi biz sizi biraz araştırdık. Ee, ama biyografinize çok fazla ve detaylı bir şekilde rastlayamadık. O zaman buradan soralım. Siz kimsiniz?
Evet, ben e, Yusuf Çalık olaraktan, e, doğum olaraktan Osmaniyeliyim. Malzeme mühendisiyim. Yüksek lisans ve doktoramı e, çalışmalarımı İngiltere'de yaptım. Uzun bir süre akademisyenlik yaptıktan sonra son yirmi yıldır farklı sektörlerde profesyonel yöneticilik yapmaktayım. Enerji sektörü, savunma sanayi, bilişim sektörü gibi sektörlerde farklı firmalarda görevler aldım. Şu anda da Teknopark'ta, Teknopark'ımızın yapılanması için çalışmalar yürütmekteyim.
Bir askeri geçmişiniz var mı? Röportajlardan öyle bir izlenim elde ettim.
<laughs> Ben askeri fabrika ve tersanelerde iş geliştirme direktörü olarak çalıştım. Askerliği yalnızca asteğmen olarak yaptım. Onun dışında bir askeri geçmişim yok.
Peki böyle şey misiniz? O askerliğin verdiği aşırı disiplin, sert mizaç var mı sizde de?
Ee, Aslında e, o mizaç yok. E, Fakat bir disipline edilmiş olan kurumsal bir kültür var. Kamunun getirmiş olduğu. Her ne kadar özel sektörde de çok fazlasıyla görev yapmış olmama rağmen self disiplin dedikleri yapı içerisinde değerlendirilebilir belki de.
Peki savunma sanayi dediniz. Onlarla ilgili galiba çalışmalar var ya da çalışmaları yakından takip ediyorsunuzdur. Ee, savunma sanayimiz nereye gidiyor sizce?
Özellikle bin dokuz yüz seksenlerde rahmetli Turgut Özal'ın da etkin bir şekilde başlatmış olduğu yapılanmalarla aslında Kıbrıs Barış Harekatı'yla başlamış bir çalışma bu. O zamanlar yaşanan ambargolarla. Sonra rahmetli Özal'ın etkin bir şekilde savunma sanayine önem vermesi ve bu konuda ciddi yatırımlara girmesiyle savunma sanayimizdeki yatırımlar başlamıştı. Fakat mevcut hükümetimizin iki binli yıllardaki savunma sanayine yönelik teşvikleri ve o konuda devlet stratejisinin keskin çizgiyle belirlenmiş olması savunma sanayimizi şu anda yüzde seksenin üzerinde yerli, yerlilik oranına ulaştırmış durumda. Buradaki içe yönelik olan savunma sanayindeki ürünler değil de aynı ürünlerin dışarıda da rekabet etmiş olması çok önemli. Daha önceden yalnızca Türk ordusunun ihtiyaçlarına binaen üretilen ürünler vardı. Yabancı patentle olsun, montaj olaraktan olsun ama bugün içeride üretilen, geliştirilen, millileştirilen birçok ürün dünya pazarında artık ciddi rekabetler aşaraktan işler almakta. Fiji adalarından Güney Amerika'ya kadar şu anda ürünlerimiz satılmakta. Bu gurur verici bir olay. Hem havacılıkta hem kara araçlarında hem de deniz platformlarında bunların hepsini yaşıyoruz. Birçok ürünümüzü oralarda görmüş olmak, firmalarımızın flamalarının dalgalandığını görmek, birçok ülkenin ordusunun üzerindeki kıyafetlerden, botunun bağcığından tutun da üzerindeki silahlara, mermiye varana kadar Türk malı olarak görmek bize gurur veriyor tabii ki. Umarım ki önümüzdeki dönemde teknolojideki ilerlemeler göz önüne alınaraktan daha ileri noktalara varacağımızı bekliyorum.
Peki şey de çok tartışıldı ya, işte e, savunma sanayi ile ilgili özellikle. Savunma sanayide işte hükümetin çok böyle bir eşit davranmadığı firmalara falan gibi böyle tartışmalar da vardı. Böyle bir şey sezimlediniz mi? Siz çünkü yakından takip eden birisiniz. Var mı böyle bir şey, olması mümkün mü?
Bu mümkün değil çünkü savunma sanayinde şu anda yüzlerce firmamız var ve bu firma sahiplerimizin bir ideolojiye sahip olduğu söylenemez. Yani en büyük şu andaki belirgin holdinglerimizden tutun da vakıf şirketlerimize, ki bunlar kamu kurumu, bunlar ciddi şekilde savunma sanayindeki büyük satın almaları elde eden ve teşvikleri alan kurumlarımız. Bunların altında da alt yüklenici olaraktan adil bir dağıtım yapılmakta. Devlet mümkün olduğunca işleri alt yüklenicilere devretmekte. O yüzden startuplardan tutun da birçok özel sektör birbiriyle kıran kırana yarışmakta. Zaten e, niş bir konu olduğu için, özel bir alan olduğu için o ürünler, her bir ürün için çok fazla bir içeride rekabetçi yok. Yani buna dikkat etmek lazım. Yani dışarıda rakibiniz çok. Örneğin bir mayın dedektörü üretiyorsunuz. Dışarıda rakiplerinizle mücadele eden, içeride çok fazlasıyla ürün geliştiren firmanız yok zaten. Doğal olarak bu firmalarımız arasında bir yarış gerçekleşmiş oluyor. Veya herhangi bir denizaltı sistemleriyle ilgili çalışan firma sayınız zaten sınırlı. Herkes farklı konularda çalışıyor. Çok geniş bir alan çünkü savunma sanayi dediğimiz bir alan. E burada zaten birine öncelik tanıdığınızda onun kapasitesini aşan bir talep var. Hem içeride hem dışarıda. Onun için üretmekte olduğunuz, ihtiyacınız olan bir platform için herkesten mecburen faydalanıyorsunuz. Orada ideolojik davranmanız mümkün değil. Buradaki hedefimiz de mümkün olduğunca milli olsun, yerli olsun. Buradaki hedef o. Yerli ise, milli ise herkese kapı açık. Zaten açık, şeffaf ihaleler yapılıyor. Herkes girebiliyor o ihalelere. Savunma Sanayi Müsteşarlığı bünyesinde yürütülüyor çoğu zaten. Veya Ar-Ge çalışmaları yapıyorsa Milli Savunma Bakanlığı Ar-Ge Dairesi ve yine TÜBİTAK ve diğerleri de çok şeffaf kurumlar aslında değerlendirmeleri. Bu, bu şekilde değerlendirmek yanlış olur çünkü oradaki değerlendirme komisyonlarında yer alanlar Türk ordumuzun saygın komutanları ve aynı zamanda Türk ordumuza görev alan mühendislerimiz ve birçok üniversiteden, belirgin üniversite, işte ODTÜ'den, İTÜ'den ve diğer üniversitelerimizden öğretim üyelerimiz orada değerlendirme komisyonlarında yer alıyorlar. Bu sebeple bir adaletsizlikten söz etmek biraz haksızlık olur. Bunu dillendirilmesindeki amacı ben açıkçası anlamıyorum. Bir anlam veremiyorum. Çünkü bizim daha ulaşmamız gereken çok fazla teknoloji var. Değil bu kadar, yani binlerce firmamız olsa, savunma sanayisinde daha fazla firmamız olsa onlara da iş var. Hem içeride hem dışarıda. O yüzden kimsenin çekinmemesi lazım. Bu alana girecekse herhangi bir torpile falan da ihtiyaçları yok.
Peki hemen sizin alanınıza gelelim. Gebze Teknik Üniversitesi Teknopark Genel Müdürsünüz.
Evet.
Ee, birazcık izleyici açısından aslında belki de toplumun daha yakından anlaması için. Teknopark nedir? Neden kuruldu? Ne işe yarıyor ki böyle adını Teknopark koydular?
Şimdi e, dünyanın birçok yerinde aslında bin dokuz yüz ellilerde Amerika'dan başlamak üzere daha sonra da Avrupa'da, İngiltere, Fransa gibi ülkelerde teknokentler oluşturmaya başlanmış. Buradaki temel amaç bazı spesifik konularda Ar-Ge yapacak firmaların bir araya getirilmesi, bunların kümelenmesi belli alanlarda, endüstriyel alanlarda ve bunlara da kamunun biraz teşvik vermesi, belli şekilde teşvikler vermesi hedeflenmiş. Ülkemizde de en çok yaygınlaştığı yıllar iki binli yıllar zaten. iki binlerin başında çıkarılan kanunlarla ülkemizde birçok teknopark oluşturulmaya başlandı. Şu anda seksenin üzerinde teknoparkımız var şu anda. Buradaki temel amaç öncelikli olaraktan firmalarımızın bir araya gelerekten kendilerini bir network oluşturaraktan bir kümelenme içerisinde belli endüstriyel alanlarda çalışmalarını yürütebilmeleri. Öncelikli olaraktan bu. İkincisi burada Ar-Ge çalışmalarının sanayi ile üniversiteleri bir araya getirmesi, bir, buradaki yapılan çalışmaların yalnızca teoride kalmaması veya sanayicinin gerçekten kopuk, yalnızca kopyalayaraktan gittiği bir üretim metodundan uzaklaşması. Bunlar önceliklendirilmiş. Elbette ki devletimiz bu konuda da ciddi şekilde buralarda, teknoparklarda yer alan firmalarımıza teşvikler vermekte. Onların kendi ayaklarının üzerinde durabilmesi için özellikle vergi teşvikleri çok yoğun bir şekilde sağlanmakta. Uzmanlaşmış bazı teknoparklarımız var, bazı alanlarda uzmanlaşmış ve verimli ürünler üretiyorlar şu anda. Bazı teknoparklarımızda alt bileşenlerden daha ziyade artık platform düzeyinde üretimler yapılmakta. Havacılıkta veya denizcilik sektöründe bazı platformlara yönelik çalışmalar yapılıyor. Tabii ki bir platform üreticisinin yanında yüzlerce alt yüklenici gerekiyor. Bunların hepsi de aynı alanda yer almış oluyorlar. Bir TOGG projemiz Bunlara en bariz örnek TOGG'un etrafında oluşturulmuş olan ciddi bir otomotiv sektörüyle ilgili yapılan bir çalışma var orada. Onlar bir kümelenmeyle bu ürünü çıkarmış oluyorlar ve devamını sürekli yenilemeye de devam ediyorlar. Yani üniversite teknoparklarından özellikle bahsedecek olursam burada, üniversite teknoparkları en yaygın teknoparklar Türkiye'de. Bu teknoparklarda da üniversitedeki hocalarımız yapmış oldukları çalışmalarını teknoparkta kalan, teknoparkta yer alan firmalarla veya kendileri orada firmalara ortak olarak veya danışman olaraktan doğrudan sanayiyle buluşturuyorlar. Bu buradan yalnızca teoride kalan bir çalışma değil, üretim, üretilip satılabilecek, dünya pazarlarına açılabilecek yeni teknolojik ürünler çıkarabiliyorlar şu anda. Zaten şu anda savunma sanayi olsun diğer sektörlerde özellikle Batı ülkeleriyle rekabet eder duruma gelmemizdeki en etkin kurumlardan bir tanesinin teknoparklar olduğunu düşünüyorum. Buralarda bulunan firmalarımızın birlikte hareket ediyor olması, orada bir habitat oluşuyor sonuçta. Bunun içerisinde hareket ederekten güzel çalışmalar ortaya koyabiliyorlar.
Sizin Teknopark'ta bulunan e, firmalar ağırlıklı olarak e, savunma sanayiyle mi ilgileniyorlar?
Hayır, yalnızca savunma sanayi firmalarımız yok. Bizde bu bölge biliyorsunuz, Gebze bölgesi fabrikaların en yoğun olduğu ülkemizdeki bölgelerden bir tanesi.
Sanayinin kalbi.
Sanayinin kalbi. Çevremizde binlerce fabrika var, binlerce tesis. Doğal olarak bunların birçok ihtiyacı var. İlaç firmalarının ilaçla ilgili yapılan araştırmalara ihtiyacı var. Onun için biyokimya ile ilgili firmalarımız var. İçeride yoğun bir şekilde çalışıyorlar. İlaç sektörüyle ilgili hem İnsanlara yönelik hem de tarıma yönelik ilaç çalışanlarımız var. Bunun yanı sıra birçok firmamız malzeme mühendisliği çalışıyorlar. Nanoteknoloji konusunda çalışan birçok firmamız var içeride. Onların çalışmaları daha spesifik çevrede, çünkü metal organize sanayileri var. Onlarla birlikte çalışıyor. Yazılım firmalarımız onların ihtiyaçlarına hitap eden yazılımlar oluşturuyorlar. E R P yazılımları veya özel onların ihtiyaçlarına yönelik olaraktan farklı yazılımlar oluşturuyor. Otomasyon firmalarımız var. Onların çalışmaları, enerji sektörüne yönelik firmalarımız var. Bizim burada gözlemlediğimiz şeylerden bir tanesi şu, bu firmaların oluşu, oluşumunda veya kümelenmesinde üniversitenin yeteneklerine bakıyoruz. Gebze Teknik Üniversitesi bugün ülkemizde ilk on üniversiteden bir tanesi. Teknik konuda seçkin bir üniversite, ciddi araştırmalar yapan bir üniversite, hocalarının ekserisi yurt dışı doktoralı ve müthiş bir akademik kadrosu var. Öğrenciler de zaten seçkin öğrenci topluluğu. Doğal olarak bazı konularda çok iyiler ülkemizde. Örneğin nanoteknolojide çok iyiler, yazılım teknolojisinde çok iyiler, elektronikte çok iyiler. Bunun gibi havacılıkta iyiler. O konuda fakültelerimiz var. Ve buralarda yüksek lisans doktora talebesi sayısı çok fazla. Zaten üniversitenin dörtte bir, öğrencisinin dörtte biri master doktora talebelerinden oluşuyor.
Bu sebeple biz burada üniversitenin güçlü olduğu alanlarla ilgili firmalarımızı buraya e, topluyoruz. Burada dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi, çünkü onlara hem personel ihtiyaçlarına cevap verebiliyoruz, hem okula katkı sağlıyorlar, eğitime katkı sağlıyorlar. Karşılıklı bir bilgi alışverişi olduğu için ülkemize daha büyük katkı sağlayacaklarını düşünüyoruz. E, bu sebeple buradaki kümelenmeler, tekrar belirtmek gerekirse, havacılık, savunma sanayi, nanoteknoloji, biyokimya gibi alanlarda güçlü bir çalışmamız mevcut.
Peki burada girişimci seçerken ya da Teknopark'ınıza başvuruları değerlendirirken e, sadece firmalar mı yoksa herhangi bir öğrenci ya da bireysel sivil biri gelip benim şöyle bir projem var, şu aşamaya getirdim ama benim kaynağa ve yere ihtiyacım var dediğinde de girebiliyor mu?
Biz buradaki e, dört bölgeye ayırdık Teknopark'taki alanlarımızı, kullanılabilir alanları. Bir tanesi kuluçka öncesi dediğimiz bir grup. Bunlar öğrenciler. Herhangi bir firma kurmalarına gerek yok. Herhangi bir alanda bir para ödemelerine gerek yok. Tüm tesislerimizden ücretsiz faydalanabiliyorlar. Ve her türlü imkanımız onlara açık. Tüm öğrenciler, yalnızca Gebze Teknik Üniversitesi'nin öğrencileri değil bunlar. Diğer üniversitelerimizden de zaten sosyal medyamızı takip ederseniz görürsünüz. Onlar da bizim tüm altyapımızı kullanıyorlar. İstanbul bölgesi başta olmak üzere üniversitelerimizden gelen öğrenciler. İkincisi kuluçka firmalarımız, yani yeni daha firma kurmaya çalışan bir projesi olan kişiler. Daha bunların artık firmalaştıktan startup seviyesinde olanlar ve daha sonra da firmalaşmış, artık iki üç yılı doldurmuş bir firma, artık ürün üretiyorlar. Bunlar için de ayrı bir alanımız var. Burada en çok dikkat ettiğimiz şey şu, karşımızdaki şahsa bakmıyoruz. Kim olduğu bizim için önemli değil. Ne kadar büyük bir firma olduğu da önemli değil. Yapmış olduğu proje önemli. Bu proje ürüne dönüşebilir mi, dönüşemez mi? Ülkemize bir katma değer sağlar mı, sağlamaz mı? Burada bizim odaklandığımız konu bu. O yüzden bunları Gebze Teknik Üniversitesi'nden oluşan kıymetli akademisyenlerimiz bu açıdan inceliyorlar. Sonra biz Teknopark yönetimi olaraktan ona bir daha tekrar göz gezdiriyoruz, onu bir daha bakıyoruz. Sonra diyoruz ki buradaki kümelenme içerisinde nerede yer alır? Bizim burada entegratör firmaların içerisinde bu ürünle, bu çalışmalarla nerede konumlandırabiliriz? Bunlara da bakıyoruz. Ondan sonra onlara bir yer veriyoruz ve çalışmalarını takip ediyoruz. Bu çalışmalarında her safhasında kendilerine destek olaraktan onların bir noktaya ulaşmalarına yardımcı oluyoruz şu anda. Yoksa herhangi bir şeyimiz yok. Yani herkes müracaat edebilir. Herhangi bir referansa ihtiyaçları yok. Herkes buyursun gelsin. Önemli olan bir Ar-Ge projesi olma özelliğine sahip, özellikle belirtmiş olduğum konularda spesifik, denenmemiş, yapılmamış, mümkün olduğunca çalışmalarla gelirlerse bizim yerimiz açık kendileri. O her zaman kullanabilirler.
Peki Teknopark'ınızda işte geldik bir, bir şeyler yaptı, firmasını ilerletti ya da e, ürününü üretti. Çok da iyi bir, iyi bir noktaya geldi.
E, burada Teknopark'ın kazancı ne oluyor? O firma satışını yaptı, sonra büyüttü, daha büyük bir şirketleşti e, falan ya da fabrikalaştı, seri üretime de başladı. Burada Teknopark'ın çıkarı ne burada?
Evet. Yani şimdi teknoparkların kuruluş amacı önemli olan ülkeye katkı sağlamak. Sonuçta biz e, bir kamu teşekkülü, kamu iştirakiyiz sonuçta. yüzde doksanı kamuya ait olan bir teknoparkız. Bizim kendi teknoparkımız. Buradaki amacımız teknoparkın buradan maddi bir kazanç sağlamasından daha ziyade ülkeye bir katma değer ürettirmeye destek olmak bu firmalarımızın. Ama bunun yanı sıra biz firmalarımızla yapmış olduğumuz e, anlaşmalarda, sözleşmelerimizde onlara şöyle bir taahhütümüz var. Biz diyoruz sizin üreteceğiniz ürün, geliştireceğiniz teknoloji, biz bunları diyoruz pazarlarız sizin adınıza. Siz çalışın yine ama biz size her türlü desteği vereceğiz. Biz sizin ürünlerinizi de belli bir şekilde bir noktaya götürdüğümüzde siz de bu gelirinizden belli miktarını bizim altyapı yatırımlarımıza ödemenizi rica ediyoruz. Yani satışlarından yüzde bir oranda bir şeyi talep ediyoruz. Bu kadar. Firmalarımız canla başla bunu talep ediyorlar. Zaten yardımcı oluyoruz hepsine de. Yani kuluçka firmalarımıza da diğerlerine de kendileri birçok entegratör firmayla buluşturuyoruz. Şimdi yabancı yatırımcıları davet ettik. Onlar geldiklerinde onlarla bir önceki toplantılarımıza buluşturmuştuk. İşte ülkemizin deprem ve diğer şeylerinden dolayı bazı projelerimiz gecikti. Ama önümüzdeki günde tekrar geldiklerinde günlerde biz kendileri tekrar buluşturacağız. Ve hem ülkedeki platform üreticileriyle buluşmalarına yardımcı olacağız. Hem de uluslararası piyasada yatırımcı olan bu tür niş konularda çalışan firmaları bulmaya çalışan yatırımcılarla kendileri buluşturmuş olacağız. Umarım ülkemize bir katma değerimiz olmuş olur.
Peki Teknopark'a hiç torpille gelen oldu mu?
Ben e, açıkçası Eylül ayından bugüneyim. Torpil demeyeyim de e, bu referansla gelme oluyor. Yani referans da şu şekilde herkese söylüyoruz, size de söylüyoruz. Buradan da medya aracılığıyla da davet ediyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki çevrenizde kim var şu konuda çalışan spesifik konuda lütfen bize yönlendirin. Buyursun gelsin. Bir yatırımcı varsa hatta Teknopark'a yatırım yapmak isteyen, işte bina yapmak isteyen, başka türlü yatırımlar, onları da yollayın lütfen diyoruz. Bu şekilde referanslarla gelenler oluyor. Yani herkese de şartımız eşit. Kimseye bir ayrımcılık yok. O yüzden torpil demiyorum ama referansla insanlar geliyor doğal olarak. Çünkü herkese bunu açık bir şekilde dillendiriyoruz. Medya aracılığıyla olsun, ziyaretimize gelenler aracılığıyla lütfen etrafınızdakileri bize yönlendirin diye. Ee, yoksa birinin torpil yapmasına da gerek yok. Herkese açık zaten. Yani kocaman bir arazimiz var. yüz yetmiş iki dönüm arazimiz var. Şu anda toplam kapalı alanımız dört bin metrekare kadar kapalı alan olan bir yeriz. Yani herkes gelse doldursa keşke.
O yüzden e, elinde projesi olan herkes buyursun gelsin. Herhangi bir şeyimiz yok, kısıtlamamız yok.
Peki şimdi firmalar teknoparklara böyle giriyor. Peki Teknopark'ın bir genel müdürü olmak için bir insanın ne yapması gerekiyor?
Evet. Yani Teknopark'ın tabii ki bu...
Mesela ben yerinize göz diksem nasıl oraya geleceğim?
Evet. <laughs> Baş tacı.
Ne yapmam gerekiyor?
Ha, çok güzeldi. Aslında e, teknoparklarda idareci olmak için, e, genel müdür e, özelliği için bana kalırsa kişisel düşüncemi söylüyorum. Birincisi ticari özelliğinin olması her şeyden önce.
Bende yok, kaybet.
E, ticari olmadığınız vakit çünkü Teknopark'taki firmalarınıza çok büyük bir katkı sağlayamayabilirsiniz. Bunların ürünlerinin pazarlanması lazım. Özellikle onların ürünleri. Onlara ticari yol göstermeniz lazım. Yatırımcıları getirmeniz lazım. Öncelikle bu. İkincisi akademik yönünün de olması lazım. Yani bir araştırma Ar Ge nedir? Proje yönetimi nedir? Bu projenin girdileri ne olmalı? Çıktılar ne beklenir? Bu süreçler nasıl takip edilir? Bunlarla ilgili de pratikte mümkün olduğunca bir bilgi sahibi olması uygun olur diye düşünüyorum bunlarla ilgili. Bu iki özellikle birlikte iletişim. Yani karşılarındaki tüm firmalarla kolay iletişim sağlayabilen biri olması lazım. Çünkü herkesi kapınızı açmanız lazım. En küçük sıkıntılarında sizin kapınızı e, hemen açıp gelip dertlerini anlatmalı ve sizinle beraber yol yürümeliler. Aksi takdirde kapınızı çektiniz, üstüne de bir tabela yazdınız, dediniz ki işte genel müdür makamı, önüne de bir tane asistan koydunuz. Gelene bir uzun vadeli randevu sistemi, bürokratik engeller. O zaman oraya neden teknopark açtınız ki? Yani bürokratik engel zaten ne yazık ki baş edemediğimiz bir sıkıntı zaten. O yüzden teknoparklardaki temel şeyin bu üçü olduğunu düşünüyorum. Kişisel düşüncem bu.
Evet, ilk maddede ben elendim. <laughs> Yani ticari hiçbir yaklaşımım yok. Ben artık işime devam edeyim.
<laughs> Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sizinle iletişim kurarken böyle çok sert sorular, böyle saldırgan sorular falan sormayı düşünüyordum ama enerjiniz, e, o iyimser yönünüz ve keyifli sohbetiniz beni biraz daha böyle oğlum haddini aşma moduna doğru çekti.
Evet, sağ olasın. Baş tacı. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum.
Bize vakit ayırdınız.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için, kendimizi anlatma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Sizin aracılığınızla da tekrar e, tüm yatırımcılara ve elinde, düşüncesinde e, bir proje yapmak, Ar Ge çalışması yapmak, ülkemize katkı sağlamak, kendini geliştirmek isteyen herkese, bu herhangi bir kişi olabilir, herkese e, kapımızın açık olduğunu ve kendileri buraya davet ettiğimi bildirmek istiyorum. Çok teşekkürler.